Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Herkese tekrardan hoş geldi. Bugün genel olarak Bitcoin tarafındaki son durumlar hakkında konuşacağız. Ardından bizleri altcoin'ler tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyelim yayına geç kalan arkadaşlarımızı ve ardından devam etmiş olalım. Bizleri genel olarak hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Mustafa Bey merhaba demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <coughs> ilk başta genel anlamda Bitcoin'de son durum ne? Altcoin'lerde son durum ne? Ve dünya piyasaları haftaya nasıl bir açılış yapabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyelim ve ardından devam etmiş olalım arkadaşlar. Bizleri genel anlamda piyasada neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben de şimdi son hazırlıklarımı yapıyorum ve ardından devam etmiş olacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tamamdır.
Asi Bey teşekkürler, teşekkürler. Murat Bey galiba kripto işi bitti demiş. Tam böyle dediğinde işte insanlar piyasa her zaman tam tersine bir hareket yapıyordu geçmişte. Şimdi arkadaşlar bakın grafiğimizi açalım. Grafiğimizde ne oluyor? Sizlere zaten açıkçası hafta sonu başlamadan önce hafta sonunda bir hacimsizliğin piyasada hakim olabileceğini söylemiştim. Ve Bitcoin'e baktığımızda yaklaşık 3 gündür aynı bölge içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Yani baktığımızda bakın arkadaşlar %1 ila %1,5'luk dilim arasında Bitcoin ilerlemeye devam ediyor. 3 günlük süredir yaklaşık %2'lik dilim arasında yukarı aşağı gelgit hareketler yapmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın birçok kişi içinden şunu söylüyor olabilir. Acaba kripto bitti mi? Gelin size bir örnek göstereyim bununla ilgili. Çünkü bakın bu senaryoyu bu piyasa çok gördü. Yani bu piyasa bu senaryoyu inanılmaz fazla bir şekilde gördü. Bakın aynı senaryo nerede olmuş? Bitcoin 20.000 dolar seviyesine çıkmıştı. Ne zaman? 2017 yılında. Ve burada kimse bilmiyordu arkadaşlar. Bakın kimse buradan tekrardan bir 68 bin lira doğru bir rekor tepe yürüyüşünün gelebileceğini tahmin edemezdi. O zaman sadece insanlar grafiğin şu kısmını görüyordu. Bakın tam bu kısmını görüyordu. Burada bakın Bitcoin nereden gelmiş o zaman? Şöyle baktığımızda. O zaman da insanlar diyordu ki 20 bin dolar seviyesi tepe bir bölge. Hani buradan artık Bitcoin daha yukarı gidemez. Hani insanların genel anlamda düşüncesi bu şekildeydi ve bu gördüğünüz Bitcoin'in haftalık grafiği arkadaşlar. Ve fiyat düştü. Bakın 6.000 dolar seviyelerine kadar düştü. Nereden? 19.694, yani kabaca 19.700 dolar seviyesinden Bitcoin yaklaşık şu şekilde baktığımızda %71'e yakın bir düşüş yaparak 6.000 dolar seviyelerine kadar düştü. Ve kaç günlük bir süreç? Kaç günlük bir süreç? 252 günde düştü. Ondan sonra bu düşüş tabii ki de yatay bir şekilde hareket etti. İşte insanlar yine aynı şeyi burada diyordu. Yani bir yıl olmuş fiyat düşeli ve hala yatay gidiyor. Acaba kripto bitti mi diyorlardı. Aynı bu bölgede. Sonra ne oldu? Bakın gidiyorum. Bir ayak daha düşürdüler. Yetmedi, bir ayak daha düştü. İşte burada insanlar artık dedi ki kripto bitti. Buradan bir daha dönmez. Ya da kriptonun işi tamamen bitti. Yani o bölgedeyken onu dediler. Kripto artık buradan asla dönmeyecektir dediler. Sonra ne oldu? Bakın.
Her şey nasıl tam tersine dönmeye başladı? Kaç gün oldu fiyat düşeli? 560 gün oldu ama fiyat yaklaşık yüzde kaçlık bir tepki aldı? %250'ye yakın, 240'a yakın bir tepki aldı. Akabinde bakın fiyat tekrardan yatay gitti. Tekrardan düşmeye başladı. İnsanlar dedi ki bu sefer düştük, bittik. Sonra hoppala. Her şey bir anda nasıl da tam tersine döndü. Ve bu süreç Bitcoin'in bu yatay gitme süreci, bakın yani Bitcoin'in dip yapması açıkçası 133 günlük bir süreyi buldu. Ve ondan sonra piyasa ayak ayak yükseldi. Şimdi burada aynısını diyebilirsiniz. Ama emin olun yarın bir gün fiyat şu şekilde yükseldikten sonra arkasından bakarsınız. Ya tabii ki de hani bu kişiden kişiye değişebilen bir şey. Kendisine kalmış bir şey. Yani o yüzden burada ümidimizi kaybetmemek önemli arkadaşlar. Yani fiyat sonuna kadar zaten yükselmeyecekti. Sonsuza kadar Bitcoin yukarı yönlü gitmeyecekti. Bitcoin illaki bir noktada düşecekti. Ve düştü de. Biz ne zamandan beri düşüyoruz? Bakın bakalım. 68 bin dolar seviyesinden beri fiyatı incelediğimizde şöyle gösteriyorum sizlere. Bakın 378 gündür şu an Bitcoin düşmeye devam ediyor. 378 gün olmuş Bitcoin düşmeye başlayalı. Bir önceki ayı sezonu ne kadar sürdü? Bakın bir önceki ayı sezonuna baktığımızda fiyatın kendi dip bölgesini bulması açıkçası yaklaşık 462 günü bulmuştu. Ve sonra yavaş yavaş artık Bitcoin tepkisini almıştı arkadaşlar. Burada da işte o şekilde bir duruma ihtiyacımız var. Hani temel olarak söylemek istediğim şey o. Burada da o şekilde bir duruma ihtiyacımız var. Ya o yüzden hani bakalım neler olacak, bunları hep birlikte görmüş olacağız. Yani bizleri ne bekliyor olacak, bunları hep birlikte görmüş olacağız. Ama burada önemli olan şeyin bir kere daha ümidimizi kaybetmemek olduğunu anlamamız lazım. Hani burada ümidimizi kaybetmememiz lazım. Şimdi Bitcoin'in tekrardan kendi grafiğine dönüyorum. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Bildiğiniz üzere her gece çift 00'da yayında olmaya devam ediyoruz. Ve sizlerle birlikte piyasada neler olabilir bunları değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda arkadaşlar bakın yatay hareketini devam ettiriyor.
Ki sizlere zaten Bitcoin'de şunu söylemiştim. Yani kısa vadede burada güzel bir görüntünün hakim olduğunu ve fiyatın hala yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu söylemiştim ki hala söylüyorum. Kısa vadede güzel bir görüntü var. Fiyat şunu yapabilir. Yani buradan bir geri çekilip 15.800 ve 16.000 dolar seviyesi arasına doğru oradan tekrardan bir tepki almak isteyebilir. Ama burada kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ve fiyat açıkçası şu alanı kaybetmediği sürece, yani 16.000 ile 15.800 dolar seviyesini kaybetmediği sürece burada Bitcoin'deki bu güçlü görüntü devam edecektir. Kısa vadedeki, ama bakın buradaki bu görüntü uzun vade değil. Kısa vadede hani güçlü bir görüntü var. Bu görüntüyle birlikte fiyatın açıkçası tekrardan bir 18.200 dolar seviyelerine doğru ilerleme ihtimali olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 15.800 ve 16.000 dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin'de hiçbir kırılım görmememiz lazım. Bakın o bölgenin altına doğru görebileceğimiz bir kırılım bizleri açıkçası Bitcoin tarafında pek pozitif etkilemeyecektir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli seviyeler. Yani özellikle 15.800 ve 16.000 dolar seviyesinin korunması Bitcoin tarafında hala kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeyi yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Bu kısa vadedeki bu görüntünün etkisiyle fiyat şurada biriken likiditeyi almak isteyebilir. Yani açıkçası 18.200 dolar seviyesindeki biriken likiditeyi almak isteyebilir. Tabii ki de bunu da bizlere zaman gösterecek. Murat Bey, Nazım Bey, selam hocam, Dogecoin yükseldi, bu da Bitcoin düşecektir demek demiş. Bakalım bir Doge'a kısa bir tekrar Bitcoin'e döneceğim ama. Şimdi Doge açıkçası evet bugün tekrardan bir yükseliş yapmış ama genel olarak bu şekilde meme coinlerinin pump yemesi açıkçası pek güzel karşılanmıyor bildiğiniz üzere. Yani bu yükselişin gelmesi de güzel bir durum değil. Bitcoin bu kadar zayıf dururken açıkçası Doge'un bu şekilde yükselmesi güzel bir durum değil. Çünkü genel anlamda bunlar piyasada satıcıyı da akabinde getirebilecek hareketler. Ama dikkatli olalım. Yani şunu söylüyorum. Evet, Bitcoin'de kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu düşünüyorum. Ama bunun uzun vadeye yansıması için biraz daha dikkatli olmamız lazım ve beklememiz lazım. Hani bakalım neler olacak, zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız. Ama şu anlık dikkatli olmakta kesinlikle ve kesinlikle bir fayda olduğunu düşünüyorum. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. O yüzden bakalım neler olacak, bunları hep birlikte görmüş olacağız.
Kurtuluş Bey, gece 3 kapanışı 16.800 üstünde mi yapması lazım hocam demiş. Yok, hayır, yani şu an güçlü bir görüntü var kısa vadede. Hani şu lokasyona şöyle bir gelip tekrardan buradan tepki alabilirse evet, bu bizlere hani yukarı yönlü momentumun gelme ihtimalinin yüksek olduğunu gösterir. Hani temel olarak burada demek istediğim şey o. Yani o yüzden 15.800 ve 16.000 dolar seviyesini korumamız lazım ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Hani temel olarak demeye çalıştığım şey o. Ya o yüzden dikkatli olalım. Hani burada 16.000 ile 15.800'ü yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmeyelim. O bölgenin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece açıkçası hedefimiz 18.200 dolar seviyeleri olabilir. Yani onu da net bir şekilde söylemiş olayım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu arada yayına like atan arkadaşlara teşekkürler. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Şimdi bir de Ethereum tarafını kontrol etmek istiyorum. Yani Ethereum tarafında son durum ne? Bizleri ne bekliyor olabilir? Bakın arkadaşlar, Ethereum tarafında da hala kısa vadede güçlü görüntü devam ediyor. Yani burada baktığımızda Ethereum'da 1073 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Ve bu bölgedeki destek bölgesi hala korunmaya devam ediyor. Şimdi bizim burada Ethereum tarafında bakın yukarı yönlü hareketlerde eğer bu güzel görüntü korunmaya devam ederse Ethereum tekrardan bir 1400 dolar seviyesi denemesi yapabileceğini ben düşünüyorum. Yani burada hem Bitcoin'de hem Ethereum'da kısa vadede güçlü görüntüler söz konusu. Ama bu güçlü görüntülerin açıkçası devamını görmemiz lazım. Yani özellikle Ethereum tarafında 1075 dolar seviyesiyle 1175 dolar seviyesi. Evet, Ethereum tarafında bu seviyeler önemli. Hani özellikle 1172 ile 1068 dolar seviyesinin korunumunu görmemiz lazım arkadaşlar. Buralar bizler için önemli. Avni Bey teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Kurtuluş Bey kısa süreli bir yükseliş olabilir mi demiş. Olma ihtimali var. Hani dediğim gibi burada bu seviyelerin korunumunu görürsek, yani hem Bitcoin hem Ethereum'da bu seviyelerin korunumunu görürsek bu bizlere kısa vadedeki bu güçlü görüntünün devam edebileceğini gösterecektir arkadaşlar. Yani o yüzden dikkatli olalım. Bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız.
Gece 3 kapanışı 16.800 mü? Yok. Onunla bir ilgisi yok dedik. Şimdi bir de Total 2'ye bakıyorum. Yani Total 2 bildiğiniz üzere bizlere altcoin'ler tarafında son durum ne onu gösteren bir grafik. Total 2 tarafında altcoin'lerde genel anlamda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi Total 2 tarafına baktığımızda arkadaşlar bakın Total 2'nin açıkçası burada hala önemli bir destek bölgesini koruduğunu görüyoruz. Yani 427 puan seviyesinin bizim için Total 2 tarafında altcoin'ler tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve altcoin'ler hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor. Şimdi bizim burada bakın altcoin'ler tarafında arkadaşlar şu bölgenin üzerine doğru, yani 616 puan seviyesinin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımız var. Eğer altcoin'lerin daha da güçlü durmasını istiyorsak. Ama bunu hala görebilmiş değiliz. O yüzden Total 2'de burada 425 puan seviyesini yakından takip edelim. Ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini altcoin'ler tarafında bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde hani Ethereum'da ne dedik? 1100 dolar seviyesi korumaya devam ettiği sürece altcoin'lerde bu güçlü görüntü devam ediyor dedik. Total 2'de Ethereum güçlü korunmaya devam ettiği sürece altcoin'lerde güçlü durmaya devam edecektir. Ama Ethereum o söylediğim seviyeyi kaybederse işte o bizim için güzel karşılanmaz. Özellikle altcoin'ler tarafında da pek güzel karşılanacak bir durum olmaz. Yani o yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok önemli seviyeler. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi bir de dünya piyasaları tarafındaki son duruma bakacağım. Dünya piyasaları tarafında bizleri ne bekliyor olabilir? Bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. S&P 500 endeksi tarafına baktığımızda bakın S&P 500 endeksinde 3650 ile 3550 puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bu bölgedeki destek bölgesi hala korunmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani bizim özellikle S&P tarafında 3650 ile 3550 puan seviyesini kaybetmememiz lazım. O bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım bizim için pek güzel karşılanmaz. Ya ABD piyasaları haftaya pozitif bir açılış yapabilirse açıkçası yukarı yönlü momentum da ABD piyasaları tarafında devam edebilir. O zaman bu gece kapanışı bu seviyelerde yapması lazım değil mi hocam demiş. Yani yaparsa güzel olur. Reşit Bey Genesis borsasından açıklama bekliyoruz demiş. Yani Genesis borsasındaki risk faktörü açıkçası piyasayı etkilemeye devam ediyor ve kötü etkilemeye devam ediyor. Hani ilk başta Genesis borsasındaki risk, yani piyasadaki zaten bu FTX borsasının iflasıyla birlikte açıkçası risk faktörü had safhaya çıktı. Yani o yüzden bu durumun düzelmesini istiyorsak ilk başta Bu şirketlerde bir düzelme görmemiz lazım. Yani bunu da net söyleyeyim. Ama bunu hala göremedik. O yüzden dikkatli oluyoruz. Bakalım neler olacak. Bunları hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi bir de dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Dolar endeksinde arkadaşlar bakın 104 ve 105 puan seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi demiştik ve o destek bölgesi dolar endeksi tarafında hala korunmaya devam ediyor. Şimdi bizim burada dolar endeksinde hem kriptonun hem de ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak benim açımdan dolar endeksinin bakın en azından bu lokasyonu yani 104 ve 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermesi gerek. Eğer o şekilde bir kırılım gösterirse evet bu bizlere kripto para piyasasının daha da rahatlayabileceğini zaten gösterir. Ama bunu hala göremedik. O yüzden dolar endeksi tarafında 104 ve 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 110 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Yani genel olarak piyasayı özet geçmiş olduk arkadaşlar. Bizleri ne bekliyor olabilir bunlarla ilgili konuşmuş olduk. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı geceler.